Uçların Ulu Bey, Rum ile Konya'nın hududu, Türkmen'in hamisi, Ali Selçuklu'nun Uç Bey'i, Ertuğrul Gazioğlu Osman. Kim? Ben! Ertuğrul Gazioğlu Osman! Ayı Bey, Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey. Ertuğrul Gazioğlu Osman. Ben söyledim.
Sen de kimsin?
Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey. Ertuğrul Gazioğlu Osman. Ne pusadımı emanet ederim, ne de kardeşlerimi.
Kimsin dedim.
Ertuğrul Gazioğlu Osman.